Köpekler peşimizde, yakalayacaklar bizi.
Köpek çetesi, yakalayın o kedileri. Elinizden kaçırmayın.
Hadi hadi, yakalanmayalım, bu taraftan çabuk.
Hayır, kaçıyorlar. Ah, tren geliyor, bekleyin. Sakın karşıya geçmeyin. Yapacak bir şey yok, trenin geçmesini bekleyeceğiz.
Kurtulduk onlardan, trenin arka tarafında kaldılar. Hadi hadi çabuk gidelim hemen.
Tren gelmeseydi yakalanacaktık. Son anda kurtulduk.
Hadi be hadi, ne uzun bir trenmiş bu böyle. Tren sonunda geçti. İşte oradalar, gidiyorlar, çabuk yakalayalım şunları.
Köpek çetesi geliyor, arkamızdalar. Ne yapacağız şimdi?
Merak etme, burası bizim mekanımız. Hadi tüm kediler çıkın, toplanın.
Hı, ne oluyor? Bu kadar çok kedi nereden çıktı? İnanmıyorum.
Gelsinler de şimdi karşımızda dursunlar.
Köpek çetesi, geri durun, sayıları çok fazla.
Mekanımızdan gidin.
Hala burada mısınız? Gitsenize. Canınız savaş mı istiyor?
Hadi gelin o zaman savaşalım. Bakalım karşımızda durabilecek misiniz?
Hadi, duymadınız galiba. Uzayın buradan, bir daha sizi burada görmeyelim.
Gidelim, sayıları çok fazla.
Sizinle sonra görüşeceğiz. Yürüyün köpek çetesi, gidiyoruz.
İşte bu, kurtulduk onlardan.
Sağ olun, teşekkür ederim. Hayatımızı kurtardınız.
Ne demek, sen de artık bizdensin.
Evet, ben seni çok sevdim. Sen de bizdensin artık.
Ben de seni çok sevdim. Çok cesaretlisin.
Teşekkür ederim. Evet, aslında cesaretli olduğum doğrudur. Yani öyle cesaretliyim ki karşımda hiçbir köpek duramaz. Köpek çetesinden nasıl kaçtın? Bize de anlatır mısın? Ben de büyüyünce kocaman bir kedi olacağım. O zaman köpek çetesini yenebilirim.
Bundan sonra sen de bizimle burada kal. Burada bizimle kalırsan güvende olursun.
Bilmiyorum, söz vermeyeyim. Yapacak önemli işlerim var çünkü. Ama bu gecelik sizinle kalabilirim. Hepinize tekrardan teşekkür ederim kediler. Hepiniz çok cesaretlisiniz. Ama bundan sonra daha dikkatli olmamız lazım. Köpek çetesinin ne yapacağı belli olmaz.
O kediler bu tuzağa düşecek.
Bize yaptıklarının bedelini ödetelim patron.
Merak etmeyin, ödeteceğiz. Hiç kimse bizim karşımızda duramaz. Hadi, şu kedi maması nerede kaldı?
Getirdim patron, anca bulabildim.
Bunun kokusunu alan kediler mamayı yemeye geldiklerinde tuzağımıza düşecekler.
Evet patron, çok iyi plan.
Hadi şimdi saklanalım. Az sonra bu mamanın kokusu yayılır ve kediler buraya doğru gelir. Hadi köpek çetesi, bu tarafta saklanıyoruz. Kediler geldiğinde bizi görmesinler, yoksa tuzağın içine girmezler. Evet, şimdi sabırla bekleyelim. Az sonra gelirler.
Burnuma çok güzel kokular geliyor. Gelin kardeşlerim.
Evet, kokular buradan geliyor.
Hayır, gel bu taraftan
İşte kedi mamasını bulduk.
Çok güzel kokuyor. Hadi yiyelim bunu.
İşte geldiler patron. Hazır ol. Şimdi ipi çek patron. Evet, tuzağa düştüler. Ne oluyor?
Hayır, tuzağa düştük. Çıkartın bizi buradan. Köpekler geliyor. Uzak durun bizden.
Köpek çetesi, alın bunları, alın hadi. Mekana götürüyoruz çabuk. Bakalım anneniz sizi kurtarmaya gelecek mi minik kediler? Hiç sanmıyorum çünkü bizden çok korkuyorlar.
Patron, bence anne ve babası gelecek, merak etme.
Göreceğiz bakalım Rıfkı. Eğer ki gelirlerse onları da tuzağa düşürürüz.
Yardım edin lütfen, yardım edin. Yavrularımızdan iki tanesi kayboldu.
Evet, dışarıda mama arıyorlarmış, sonra kaybolmuşlar.
Lütfen bulalım onları.
Sakin olun, nereye kayboldular fikriniz var mı?
Biz birlikte mama arıyorduk. Sonra onlar bir ara sokağa girdi. Bir daha da oradan çıkmadılar.
Olamaz, hangi ara sokağa girdiler?
Şu iki tane dükkanın olduğu ara sokağa girdiler. Bir daha da oradan çıkmadılar. Onları bekledim, bekledim ama gelmediler. Sonra ben de hemen anne ve babama haber vermeye geldim.
Tamam, belki hala oradadır. Hadi hep birlikte gidelim hemen. İşte geldik. Etrafı koklayın. Yavru kedinin kokusunu alırsanız söyleyin.
Tamam, her yere bakalım. Merak etmeyin, bulacağız yavrunuzu. Kokusunu alırsanız mutlaka haber verin.
Hı, bu ne? Burada bir ip var. Şuraya bakmanız gerekiyor. Hadi gelin. Sanırım bir ipucu buldum. Gelin bakın şuna. Burada bir ip var. Ve işte bu yerdeki de diğer yavrumun tasması.
Tuzak kurmuşlar.
Sanırım bu köpek çetesinin işi.
Köpek çetesi yavrumu mu kaçırdı?
Lütfen yavrumu kurtarın. Ben onsuz yaşayamam.
Merak etmeyin, yavrunuzu bulacağız.
Ama ilk önce ne tarafa gittiklerini öğrenmeliyiz.
Sanırım ben ne tarafa gittiklerini biliyorum.
Hadi o zaman götür bizi oraya. Yavrularımızı bulalım.
Ben de biliyorum. Köpek çetesi kendi mekanına götürmüş olmalı.
Evet, ben de öyle düşünmüştüm.
Köpek çetesinin mekanına gidiyoruz hadi.
Ama orası çok tehlikeli, bizi öldürürler.
Evet, oraya gidersek hepimiz ölürüz.
Yapacak bir şey yok. Yavrularınızı kurtarmak istiyorsanız oraya gitmek zorundayız.
İşte geldik. Köpek çetesinin mekanı burası. Ağaca tırmanalım.
Evet, doğru söylüyorsun. Bizi ağaçta göremezler.
Hep birlikte ağaçlardan gidelim. Ağaçların tepesi daha güvenli. Buradan sakın inmeyin aşağı.
Evet, ağaçların tepesindeyken bizi yakalayamazlar. Hem yakalayamazlar hem de göremezler. Ağaçların tepesinde güvende oluruz.
İşte geldik. Köpek çetesi orada, görüyor musunuz?
Yavrular da orada, kafesin içindeler.
Evet ama aşağıda bir sürü köpek var. Yavruları da kafesin içinde tutuyorlar. Eğer ki buradan aşağı inip yavruları kurtarmaya çalışırsak bu köpekler hepimizi öldürür.
İyi de patron ne yapacağız? Bunu yapmak zorundayız. Yavruları ölüme mi terk edeceğiz?
Düşünüyorum değil mi? Sessiz olun birazcık.
Onları ölüme terk edemeyiz. Lütfen kurtaralım hepsini. Onlar da bizim dostumuz. Hem daha küçücükler. Lütfen bu yaşta ölmelerine izin vermeyelim.
Ölmelerine izin vermeyeceğiz tabii ki. Gidip onları kurtaracağız. Şimdi aramızdan 3 kişi gidip köpekleri oyalayacak. 3 kişi köpekleri oyalarken biz de içeri girip yavruları kurtaracağız.
Hayır, bu çok mantıksız. Köpeklerin hepsini oyalayamazsınız. Hem siz köpekleri oyalamaya diye gittiğinizde o köpekler sizi yakalar. Çok hızlı koşuyorlar.
Bana bak, sen benim emirlerime karşı mı geliyorsun? Kedi çetesinin lideri benim. Benim sözlerim geçer, o kadar.
Emirlerine karşı gelmiyorum ama bırakın bu işi ben halledeyim. Güvenin bana, bu işi halledebilirim.
Kes sesini. Daha grubumuza yeni katıldın. Bir de sana güvenmemizi bekliyorsun. Seni aramıza aldığımıza dua et.
Bakın iyi dinleyin beni. Ben köpek çetesini daha önceden tanıyorum. Ama nereden tanıdığımı sormayın.
Tanıyor musun?
Evet, köpek çetesini tanıyorum. Hatta bakın şuradaki köpeğin adı Rıfkı. Şu tasmalı olan etrafta dolaşan görüyor musunuz? O köpeğin adı Rıfkı. O benim eski bir arkadaşım.
Bana bak, yoksa bize ihanet mi edeceksin? Kedilerle köpekler asla arkadaş olmaz. Anladın mı beni? Köpekler bizim ezeli düşmanımızdır.
Neyse tartışmayı bırakalım. Hadi yavruları kurtaralım.
Ben son sözümü söyledim. Aramızdan 3 kişi köpekleri oyalamaya gidecek. Onlar köpekleri oyalarken biz de yavruları kurtarmaya gideceğiz.
Eğer ki köpek çetesi o üç kedinin oyaladığını anlarsa direkt öldürür onları.
Yeter artık, kes sesini. Görev başlıyor.
Köpek çetesi hazır olun. Az sonra yavruları kurtarmaya gelirler. Yakınlarda kedi kokusu alıyorum. Eminim ki buralarda bir yerlerdeler.
Hadi kediler başlıyoruz.
Köpekleri oyalayacağız. Arkamdan gelin. Şimdi onları yanıma çekeceğim.
Dikkatli ol.
Biz köpekleri yanımıza çektikten sonra bizimkiler de yavruları kurtarmaya gidecek. Evet, arkamdan gelin. Az sonra başlıyoruz. Şimdi bizimkiler köpek çetesini yanına çekecek. Sonra biz de gidip yavruları kurtaracağız. Köpekler buradayız, hadi gelin. Evet, takip edin bizi, hadi arkamızdan gelin.
Yakalanmayın kediler, kaçın çabuk. Hadi hadi üç farklı yöne dağılın şimdi.
Evet, şimdi sıra bizde, yavruları kurtarmaya gidiyoruz, hadi. Tüm köpekler gitti, hadi hızlı olun.
Evet, köpekler yokken kafesi aç hadi.
Kaskonu anadolusigorta.com.tr veya Sigortam Cepte uygulamasıyla yap, aracını güvence altına al.
Gelecekler şimdi, hızlı olun.
Köpek çetesi, siz benimle gelin. Diğerleri kovalasın.
Hayır, köpek çetesi geliyor. Onları durdurmam lazım.
Hadi çabuk buradan çıkalım.
Hayır, kaçmalarına izin vermeyin. Yakalayın şunları.
Siz kaçın, ben oyalarım onları. Uzak durun. Sakın arkanıza bakmayın, kaçın buradan.
Şimdi ne yapacaksın? Yakaladık seni. Sen onları kurtardın ama onlar seni kurtaramayacak.
Önemli değil. Bana ne yapıyorsanız yapın. Yavrular kurtuldu ya, benim için önemli olan o.
Hadi hadi kaçalım çabuk.
Hayır, bu şekilde gidemeyiz. Onu burada bırakamayız. O bize yardım etti. Ben de ona yardım edeceğim. Kendi canını bizim için ortaya koydu.
Bana ne yapacaksanız yapın. Korkmuyorum sizden.
Öldürecekler onu. Durdurmam lazım bunları. Ne yapacağım ben? Ne yapacağım? Hayır, yakaladılar beni de.
Patron, burada bir kedi yakaladık.
Vay vay vay. Demek ki davetsiz bir misafirimiz daha var burada.
Bırakın bizi gidelim. Ne istiyorsunuz bizden?
Tüm köpeklerin karnı acıktı ve şimdi sizi mideye indireceğiz.
Köpek çetesi yapmayın. Beni tanımadınız mı? Beni tanımış olmanız lazım. Arkadaşınızım ben sizin.
Hiçbir kedi bizim arkadaşımız olamaz.
Şimdi bu iki kediyi de kafese kapatın. Onları yarın sabah kahvaltıda yiyeceğim.
Yapmayın bunu. Lütfen bırakın bizi.
Sabah oldu. Ne yapacağız biz? Az sonra ikimizi de yiyecekler.
Bilmiyorum. Bu kafesten çıkmamız lazım.
Bak şuradaki köpeği görüyor musun? O benim arkadaşım.
Gerçekten mi? Peki bize yardım eder mi?
Belki beni tanırsa yardım edebilir.
O zaman seslenelim ona. Buraya çağıralım. Adı ne o köpeğin? Adını biliyor musun?
Biliyorum tabii ki. Adı Rıfkı. Rıfkı buraya bak.
Ha, siz benim adımı nereden biliyorsunuz?
Rıfkı beni tanımadın mı?
Nereden tanıyayım ben seni be? Dışarıda binlerce kedi var.
Rıfkı gel kokla beni. Kokumdan tanırsın.
Ha, Efekan, bu sen misin? Efekan'ın kokusunu alıyorum senden.
Şş, Rıfkı sessiz ol. Evet benim Efekan.
Ne oldu sana böyle? Sen garip gözüküyorsun, bir kediye dönüşmüşsün.
Ne oluyor ya? Efekan kim? Ben hiçbir şey anlamadım.
İkinize de her şeyi anlatacağım. Rıfkı hemen bizi buradan çıkartman lazım.
Tamam tamam, çıkartıyorum sizi.
Hadi çabuk hızlı ol.
Ne oluyor orada? Rıfkı çabuk buraya gel.
Olamaz. Patron, ne oldu, bana mı seslendin?
Sana seslendim Rıfkı. Ne yapıyordun sen orada?
Patron, kaçmasınlar diye kafesin dibinde duruyordum.
İyi, aferin. Şu kilidi takalım, kaçamazlar zaten. Evet, artık buradan kaçamazsınız. Rıfkı ve diğerleri, siz burada kalmaya devam edin.
Daha karnım acıkmadı. Karnım acıkınca ikisini de yiyeceğim.
Tamam patron, biz buradayız, sen keyfine bak. Köpekler, aslında sizin de burada durmanıza gerek yok. Ben burada tek başıma nöbet tutarım, merak etmeyin.
Olmaz öyle şey. Liderimizi duymadın galiba. Bizim de burada durmamızı istiyor.
İyi tamam, siz bilirsiniz. Zamanınızı boşa harcamayın diye dedim. Yani sizi düşündüğümden. Yanlış anlamayın beni.
Aslında doğru söylüyorsun. Zamanımızı burada boşa harcayacağımıza gidip diğer kedileri yakalayabiliriz.
Evet, aynen öyle. Hadi gidin. Ben burada duruyorum, merak etmeyin.
Tamam o zaman Rıfkı, sana kolay gelsin.
Hadi Rıfkı hadi kır şu kilidi, çıkart bizi buradan.
Efekan, o kilidi kıramam. Kocaman kilit. Başka bir yol düşünmemiz lazım.
Rıfkı az sonra bizi yiyecekler, çıkart artık bizi buradan.
Ben de nasıl çıkartacağımı düşünüyorum Efekan. Bir sessiz olsan belki aklıma bir şeyler gelebilir.
Tamam tamam, özür dilerim.
Aşçı köpek, git şunları artık kafesten çıkart. Şunları bir güzel yiyelim artık. Karnım bayağı bir acıktı. Güzel bir ziyafete hazır mısınız çocuklar?
Liderimiz onları kafesten çıkartmamı söyledi. Onları yiyecekmiş.
İyi tamam, çıkart o zaman.
Hadi çıkın buradan. Düşün önüme, patronum sizi yiyecek.
Hayır, buna izin veremem. Hadi hadi çabuk gidin buradan. Ben onları oyalarım, kaçın siz.
Ne oluyor orada? Rıfkı, ne yaptığını sanıyorsun?
Patron affedersin.
Öldüreceğim seni Rıfkı. Ha, gel buraya. Kaçamazsın Rıfkı. İhanet ettin sen bize. Köpek çetesi, üçünü de yakalayın getirin buraya.
Hadi hadi kaçalım çabuk buradan.
Rıfkı geliyor mu? Geliyorum geliyorum, kaçın çabuk. Bırakın beni, gidin siz, yakalarlar yoksa bizi.
Hayır Rıfkı olmaz. Anca beraber kanca beraber.
Hızlı olun, geliyorlar.
Rıfkı yürü dedim sana. Sen bizim hayatımızı kurtardın. Git yürü. Beraber gideceğiz buradan hadi.
Tamam tamam ama bizi kokumuzdan bulacaklar. Nereye kaçarsak kaçalım bulurlar bizi. Ben burada kalırsam onları şaşırtabilirim lütfen.
Olmaz Rıfkı. Buradan birlikte kaçacağız o kadar.
Hadi köpek çetesi, etrafı koklayın, bulacağız onları. Kokuları takip edin. Şu tarafa doğru gitmişler. Kokuları bu taraftan geliyor. Hiçbir yere kaçamayacaksınız. Geçtiğiniz her yere koku bırakıyorsunuz. Köpek çetesinden asla kaçamazsınız. Bu kokular sayesinde bulacağız sizi.